Mutlak değerle tek çift mi? Hemen bakıyorum. Diyor ki soru A sayısının B'ye olan uzaklığı mutlak değer olarak A eksi B şeklinde gösterilir. C'nin A'ya uzaklığının iki katıymış. C eksi A'nın iki katını yazdım. Mutlak değer B artı B eksi açılır. Dolayısıyla A eksi B eşittir iki C eksi iki A'dır. A eksi B eşittir eksi iki C artı iki A'dır. Buradan iki C eşittir üç A eksi B'dir. Buradan ise iki C eşittir A artı B gelir. Denklemler düzenlenirse iki C ifadesi kesinlikle çift sayı olduğu için her iki durum için A tek B tek, A çift B çift, aynı şekilde burası için aynı şeyleri yazarız. Dolayısıyla C kesin değildir ve A ve B kesindir. Ve A eksi B'nin tek sayı oluşu kesin. C hakkında fikrimiz olmadığı için iki ve üçe kesinlik söyleyemeyiz. Daha fazlası için Deniz Hoca T V YouTube kanalındayım.